Evet, selamlar sevgiler herkese, yeni bir videodan yeni bir içerikten tekrar merhabalar değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz ki transfer haberleri hızını kesmeden devam ediyor. Bu konuda Galatasaray'ın transfer gündeminde olan Paulo Dybala ve halihazırda sarı kırmızılı taraftarların çok merak ettiği yıldız futbolcunun transferinin halihazırda şu an ne konuda ve ne durumda olduğunu gerçekten merak eden taraftarlarımız vardı. Buna bir açıklık getirmek adına bir video çekmeye karar verdik değerli arkadaşlarımız. Videomuza geçmeden hemen önce bu tarz içerikler için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bildiğiniz üzere transfer haberleri devam ederken Fenerbahçe'nin Anderson Talisca ile keza Beşiktaş'ın ise farklı farklı isimlerle konuştuğunu, özellikle Adama Traore isminin bir hayli Beşiktaş tarafında geçtiğini söylemek mümkün. Bunların hepsini kanalımızda bulabilirsiniz ki en sonki videomuzda Fenerbahçe'nin Anderson Talisca ile ilgili transfer haberine değindik, değindik değerli arkadaşlar. Onu da izleyebilirsiniz. Transfer kanalımızda mevcut. Hepsini izleyebilirsiniz. A'dan Z'ye tüm transfer haberlerini kanalımızda paylaşmaya çalışıyoruz. Bu konuda halihazırda Paulo Dybala'nın şu an Roma'da forma giymekte olduğunu söyleyelim. Roma'da forma giyen yıldız futbolcunun e, ayrılmaya sıcak baktığını söylemekte fayda var değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten Juventus'tan Roma'ya e, transfer olmuştu Paulo Dybala. E, tabii ki de şu an Roma'da pek mutlu olduğunu söyleyemeyiz. Keza Roma'da şu an forma giyen çoğu futbolcunun da ayrılmaya sıcak baktığını söyleyelim. Bilmiyorum yani Roma bu sene itibariyle gerçekten hem oyun anlamında hem e, oyuncuların sergilediği performans anlamında hem taraftara hem de dünyaya pek e, ayak uydurduğunu söyleyemeyiz. Bu konuda ayrılmaları gayet normal değerli arkadaşlar. Çoğu futbolcu şu an Roma'dan ayrılmaya sıcak bakıyor. Bunlardan birisi Paulo Dybala. Galatasaray'ın şu an orta saha arayışında olduğunu biliyoruz ve bu listenin en başında da yıldız futbolcu, Arjantinli yıldız futbolcu otuz iki yaşındaki Paulo Dybala'nın olduğunu söylemekte fayda var. Keza aynı şekilde Okan Buruk'un en çok istediği isimlerden birisi. Şu an tamamen her şey transferin lehine değerli arkadaşlar. Ancak e, Dursun Özbek'in de belirttiği gibi ki zaten e, Galatasaray'ın başkanlarından olan Metin Öztürk'ün de söylediği gibi Dybala ile ilgili bir isteğimiz var. Dybala'yı istiyoruz şeklinde bir takım açıklaması olmuştu. Ancak şu an değerli izleyenler tamamen oyuncu Galatasaray'a getirisi olarak, yani Galatasaray'a e, getiri olarak ne katacak, hem oyun anlamında hem parasal anlamda Galatasaray'a ne denli bir e, para girişi sağlanacak. Şu an onlar araştırılıyor, araştırılıyor diyelim. Özellikle Dursun Özbek'in de bu oyuncuyu istediğini buradan belirtmiş olalım değerli arkadaşlar. Keza Osimhen transferinden de gerçekten Özbek'in, Dursun Özbek'in çok büyük bir çaba sarf ettiğini söylemekte fayda var. Victor Osimhen'in Galatasaray'a gelmesi, bu arada da bonservis olarak gelmesi an meselesi. Onu da kanalımızda paylaşacağız. Galatasaray'ın Osimhen'in bonservisini almaya yakın olduğunu söyleyelim değerli arkadaşlar. Ee, büyük ihtimalle bu transfer arasında işi bitirecekler diye düşünüyorum değerli izleyenler. Çünkü Galatasaray işi bitirmezse Avrupa'dan herhangi bir takım Napoli'ye direkt olarak bonservis bedelini öder ve Osimhen'i e, transfer eder değerli izleyenler. Çünkü tamamen iş Napoli'de bitiyor. Tabii ki oyuncunun kararı önemli ancak Napoli parayı öden, ödeyen daha doğrusu oyuncuyu alır diyor. Maddede de bu var değerli izleyenler. Keza Galatasaray'ın sponsorluk anlaşmalarında yaklaşık yetmiş seksen milyon euro bandında bir gelir sağladığını söyleyelim. Yani oyuncuyu alabilirler. Oyuncunun bonservis bedelini altmış, elli ila altmış milyon euroya çekme gibi bir e, durum söz konusuydu. En son Galatasaray'ın öyle bir konuşması vardı Napoli takımıyla. E, bunlar olursa, şartlar sağlanırsa Osimhen e, direkt olarak transfer ara sezonunda bonservisiyle alınabilir değerli izleyenler. Tabii ki de şu an alan takım direkt olarak Os-, Osimhen'in bonservisini alabilir. Ancak Osimhen e, bizlerle yapmış olduğu e, kontrata bağlı olarak bu sezonun sonuna kadar, yani yaz transfer arasına kadar, yaz transfer sezonuna kadar bizlerle birlikte olacak. Bu kesin değerli arkadaşlar. Ancak biz şöyle yapabiliriz. Hani Galatasaray camiası olarak direkt olarak transfer ara sezonunda da e, bu işi bitirebilirler Galatasaraylılar. Bakalım ilerleyen günlerde neleri göreceğiz değerli arkadaşlar. Her an her şey olabilir. Gerçekten e, futbol çok değişik bir yer. Futbolun e, her an değişebildiğini söyleyelim. Peki Dybala geliyor mu, gelecek mi? Değerli arkadaşlar, Dybala'nın Galatasaray'ı istediğini buradan belirtmiş olayım. E, kesinlikle Dybala Galatasaray'ı istiyor. E, menajerler zaten konuşma halinde ki keza sizlere önemli bilgi de vereceğim. Bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. E, biliyorsunuz ki Galatasaray Trabzonspor maçı vardı. dört üçlük biten muazzam bir maçtı. Gerçekten çekişmeli bir e, düello, çekişmeli bir derbi maçı izlemiştik. Bu derbiye değerli arkadaşlar Galatasaray'dan e, gelen bir bilgi. Tabii ki Galatasaray taraftarlarından da Galatasaray'ın menajerleri ve gerek yorumcular tarafından da gelen bir bilgi. Basın yorumcular tarafından. Ee, iki tane menajer gelmişti değerli arkadaşlar Galatasaray ve Trabzonspor maçına. Ee, bunlardan birisi Paulo Dybala'nın menajeriydi değerli arkadaşlar. Maçı seyretmeye Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'a Galatasaray Trabzonspor maçına gelmişti. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmak isterim değerli arkadaşlar. Ee, transferin bitmesi yakındır. Ee, bunu merak eden arkadaşlarımız olabilir. Transferin bitmesi yakın. Sadece sizlerden sabır bekliyor Galatasaray takımı. Büyük ihtimalle transfer sezonunda, ara sezonunda bu iş bitecek diye düşünüyorum değerli arkadaşlar. Ee, aklınıza takılan herhangi bir şey varsa bizlerle yorumlar kısmından paylaşmayı unutmayın. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağız. Özellikle ve özellikle lütfen sizlerden ricamdır, kanala lütfen ama lütfen abone olmayı unutmayın. Lütfen kanalımızı bir an önce büyütelim. Değerli arkadaşlar, dediğim gibi A'dan Z'ye tüm transfer haberlerini kanalımızda bulabilirsiniz. En son videomuzda Talisca'nın Fenerbahçe ile ilgisi var mı yok mu veya Fenerbahçe'nin Talisca ile ilgili bir e, Resmi bir girişimi var mı yok mu? Hepsine değindik. Ne zaman gelecek sorusuna istinaden hepsini e, kanalımızda bulabilirsiniz. Fenerbahçe bu arada Talisca'yı bitirmek üzere değerli arkadaşlar. E, Fenerbahçe'ye çok çok yakın bir zaman içerisinde imza atacağını göreceğiz değerli izleyenlerimiz. Bunu da buradan belirtmiş olalım. Aynı şekilde Beşiktaş'ın Adama Traore ismi var değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz Adama Traore gerçekten yıldız bir futbolcu. Onun da Beşiktaş'la ilgili ismi anılıyor. Ona da değindik. Tra- Trabzonspor'da Paredes iddiası var. Leandro Paredes biliyorsunuz geçen sezon Galatasaray'ın istemiş olduğu futbolculardan birisiydi. Arjantinli futbolcu Roma'ya gitmişti. Paredes için de Trabzonspor'un bir girişimde olduğunu söylemekte fayda var değerli arkadaşlar. Transfer haberlerini kanalımızda bulabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen.